Kıbrıs'ımın ve dünyanın sadece güzel insanlarına kakalı sıçırıklı yerden pembe çerçeveli gözlüklerinizin altında merhaba. Çirkinlere selam da yok, sabah da yok, hiçbir şey yok. Çünkü çirkinleri sevmiyoruz ve istemiyoruz. Şimdi tabii ki ee, ne belediyesidir o? Yeni Erenköy Belediyesi anahtarları götürmüş, yanlış yere vermiş. Ne derler, İçişleri Bakanlığı mı neymiş ona vermiş. Oğlum siz bana getireceksiniz anahtarları. Ben size demedim mi? Bu kurduğunuz sistem batacak. Halkı da batırmadan, aha buradan çağrı yapıyorum. Bütün anahtarları getirin buraya. Bu iş yalan ve soygun işidir. Yoktur dünyada böyle bir kepazelik. altmış bin oyla Cumhurbaşkanlığı, ee, nedir o? Belediye başkanı dokuz yüz oy, yüz seksen yedi oy. İşte her birine bin oyun altında on dört belediye var. Ee, iki bin oyun altında yedi belediye var. Yani toplamının şey, otu, e, yirmi tanesi iki bin oyun altında, bin oyun altında yüz seksen yedi oy var. Bu insanların sadece gözde görünür, çaldıklarını hiç söyleyemeyiz, yediklerini hiç söyleyemeyiz. Neden? Ambarlar açmazlar. Normal aldıkları değilim. Sizin üniversite, masterlik, doktoralık yapıp da çok büyük milyon dolarlar aldığınız ülkede zavallıcıklar on altı bin iki yüz doksan dokuz lira yetmiş dört kuruş alırlardı. Zamdan sonraki şeyleri daha elime geçmedi. Evraklar elime geçmedi. Onu söyleyemem. Ama on altı bin iki yüz doksan dokuz T L yetmiş dört kuruş aldıklarının evracıkları yanımdadır. Şimdi siz söyleyin. Bu parayı kim öder? Masterliğini, doktoralığını yapmış iki bin T L, üç bin T L maaş alan siz ödersiniz. Bu sistem batacak deyin yıllar yılı söyledim. Benim arabamı yaktınız. Benim teknemi batırdınız. Ben gene söylemeye devam ettim. Geçenlerde şuramın camlarını kırdınız. Gene söylemeye devam edeceğim. Batan aslında hep halktır. Bu denksizler, yüzsüzler ve karagözler bu memleketin kanını emmeye devam etmektedir. Kanını emdik sonra onlar beslenir. Beslemek nasıldır bilir misiniz? Yavrucuk gibi yanına öyle toplar bütün eşini, dostunu, partilisini öbek öbek her yerde katrilyonlar yenmektedir. Bakın Nokta. Katrilyonlar yenmektedir. Ve bunların dükkanının ayarını bir yaparsak dört tane olur. Ya be cömert davrandı bir tane seni ben SKYLAP iğneleyim ben. Ya da Murat Bey iğneci. Sevdim seni beş yapalım. Hadi beş tane olsun. yirmi üç tanesini kapadım. yirmi üç tanesini yediği böyle bu hampaları batırmış. Eh, ne etsin battı? Bu kadar iş yeri battı. Kapattı gitti. Kapattı gitti. Hepsini de. Şimdi bu yirmi üç tanenin hesabını bir yere koyun. Bakın size söylerim. Eğer sözümü tutmazsam tut ey gözüme. Bir tane engelli, evsiz, yersiz, elektriksiz, susuz, hayatta hiç para vermeyecek. <clears throat> Bir tane muhtaç kadın hiç evsiz, yersiz para vermeyecek. Bir tane ihtiyar, yaşlı sürünmeyecek. Doktoru moktoru bir yere her şey olmazsa gelin neyim varsa veririm. Hapis yatmak için ne gerekirse imzalarım. Aha iddia. Aha paramla karı. Ha işte bakanlıkmış kurmuşlar da giderler. elli taneymiş. Neyimize? Azaltın. Gidercikleri birazcık ayarlayın. Bakın bu ahali nasıl yaşayacak. Bu vergilerine gerek yok. Hampacılar. Anahtarları bana getirin diyeyim. Yazılarım var benim yıllar önce. Kitabımda da beşerime söyle bana. Bu seferki yayında göstereyim hangi tarihte yazdığımı, anahtarları bana getirin. Höt diyeyim yazım vardır. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda. Bana güldünüz ve dışladınız da ne oldu? Ne oldu? Ben mi kaybettim? Size göre ben kaybettim. Çünkü sizce kazanç sadece para. Evdeki bu bankadaki. Bence kazanç sağlık, adalet, sokakta güzel yaşam. Farklı bakarak dünya demektir. Onun için siz o evinizdeki paraları doldursanız da sokakta yaşantı yok olmazsa bir gün anlayacaksınız diye kaybettiğinizi diye yazılarım var. yirmi yıl, yirmi yedi yıl önce yazmışım bunları. Peki şimdi bir sokağa bakın. Hay ve şerife. Böyle tutalım da bakalım. Alır mı yoksa almaz. Arkadan şimdi kim geçecek bilmem ne. Ha? Bak bakayım alır dışarısını. Bu insanlar tanırlar mı bu insanlar? Neler hep sokaktakiler. Ha?
Bunu tanırım.
Şimdi ha, geldi bizim kapattı tabii. Boş ver gelin o zaman. Bu da demektir ki kıymetli dostlar, bazı şeyler vardır ki kilidi vurma çoktan çoktan geçti zamanı. Vuracaksınız düzelmek için. Bakanı kapanı azaltacaksınız, düzelir. Ben asla düzelme kelimesine inanmam. Ha bugün siz aslında o garibanı verdiydik şu buzlucuğunu şerife gidemedik onun için. İki suç var. Bir, <laughs> yataktan yaktım.
Durumum budur, gidemedim. İki, sen daha tam buzluğunda duracak durumun yok galiba. Alışverişini gün yapar.
Bugün veririm bugün.
Tamam, yap onu da belki hafta sonu düzelirim de giderek ondan çekimi. Çünkü nokta göstermezsek bilin buramda her zaman dediğim gibi görmediğiniz, tatmadığınız, tutmadığınız hiçbir şeye inanmayın. Onun için onu göstereceğim, onu da bitirelim. Ve e, önümüzdeki hafta eğer kendimi iyi toparlarsam isterik böyle bir güzel engelli çocuklarımıza bir fırın kebabı ziyafeti yapalım. Yapmadığımız herhangi bir okul varsa, ki vardır, bizi davet etsin. Elimizdeki imkanlarla onlara gidelim ve bir şeyler yapalım. Bir mutluluk dağıtalım. Bakın size mesajımızı verirken de bir şeycikler yaparım. Herkes bir şey yapsa, görevliler de tam işini yapsa. E hadi öpmüşken sizi güzel hafta sonları.